Köpekler şey yapamıyor. Bizim yüzümüzden geçemiyor.
Evet.
Görmedim.
Zaten şuraya hemen aşağıya varacağız şimdi.
Şu ağaca bak.
Çok güzel koku geliyor ağaçtan yalnız. Çok güzel kokuyor. Şurası tam kamera koymalıkmış ya. <laughs> En tepeler kışın kar altında oluyor kesin.
Çok titriyor.
Merş birazcık yürü de geze şey yapamıyorlar. Gelemiyor.
Allah Allah.
E, gelemiyor arkandan şey yapacak diye köpeği kollayamıyor.
Aa.
Evet.
Kediye çıkmış dışarı madem köpeğin ilgilenmiyor. Şuralara.
Geldim kenara. Şunlar hep kar küremek için. Ver.
Evet.
Burası nasıl kar oluyor demek ki kışın.
Bak şu tahtayı göster.
Heh. Bunu yolda görmüştük. Yolda görmüştük. Böyle bir çim biçme katyası.
Aynen.
Çimlerini bile katyayla temizliyorlar Merviş.
Ay harbi şaka. Biz de alalım bundan bir tane siteye salalım. Onları beklemeyelim.
Ya dışarı nasıl çıkmıyor?
Ey, haritası vardır.
Güzel güzel haritalamış demek.
Harika. Biz de diyoruz neden bu adamlar böyle hep dümdüz.
Yan taraftakinin o kadar parası yok demek ki, o alamamış Merviş.
Çok iyi. Ay Allah.
Ne oldu, niye koştun geldin? Korktun mu?
Aa, siz gelmiyorsunuz, sizin yanınıza gelin dedim.
Gel. İyi yaptın. Ya, haritalamayı da çok güzel yapmış demek ki Merviş. E bizim katya sapıtıyor arada.
Aynen bak. Bizim kalktı. Aa bak orada da bir tane var.
Vah. Onunki daha ufak galiba. Aynı mı?
Aynen aynen.
Aynı.
Yok, bir tık daha ufakmış. Ya da değişik model.
Bir kere daha ne söylettirdim Eriş?
Ne dedi?
Yaşıyorsunuz bu hayatı.
Ha.
<laughs>
Alalım biz de. Elinize salalım.
Elinize sağlık.
Şu inekler.
Aa, ne çabuk geldik.
Peki. Aa.
Evet, Interlaken denen yer burasıymış.
Bizi yanlış yerlere gönderdi.
Kuğular var. Fırat Nehri'nden ne farkı var bunun deyin bakayım bana. İleride
Halfeti mi burası Merş?
Halfeti, saklı. Aynen.
Ya bana baksana ya.
Merş bak almışlar yiyeceklerini, oturmuşlar oraya. Piknik.
Aynen öyle.
Bize bize oy.
Ayşegül'cüm şurada kal.
Bekle şunu çekmem lazım.
Farkını gördün mü Merş suyun temizliğini?
Ben seni onunla çekmeliyim.
Niye hiç balık yok ya? Niye hiç balık göremiyoruz? Hiç balık yok Merş. Biraz kapadım. Hanımım benimle ilgilen, fotoğrafımı çek benim diyor.
E bir zahmet. Bak şunu nereye koy?
Burada da mı balık yok? Burada balık yaşamıyor mu? Eyler ikisinde balık tutuyorlardı. Neyse. Siz ne gürültülü insanlarsınız ya.
Uzaklaşalım onlardan.
Bir de böyle bir şey varmış.
Gel Ayşegül şurada bir çekelim. Oo, şu nasıl bir bahçe? Nasıl bir manzara?
Güzelmiş. Buraya bir tane keçi koymuşlar. Keçicim.
Gökiş'cim çıksana. Tamam. Ayşegül bak. Tamam.
Beni istemediler fotoğraflarında, zorla katıldım.
Bir de Ayşegül'e çekeyim. Şimdi tur gelecek ya, insan kalabalığı.
Ana hakikaten bu her yer insan olacak şimdi. Jungfrau, genç kız.
üç yüz elli kişi var orada.
Jungfrau genç kız demek herhalde.
Deniz yükselir şimdi Meriç. Bu kadar insan inince.
Ne sürüymüş ki acaba bu?
Gerçi onlar denize atlamayacak ama. Buradan başka gidilecek yer de yok ki. Ne tarafa gideceğiz? Bitti mi?
Bitti bu kadar.
E güzelmiş. Hadi bulduğunuz yere oturun Meriç, gel. Millet feribot bekliyormuş meğerse.
Aynen.
O deli başlar kimdi ya?
İnternet açar mısın?
Saçma sapan şeyler yaptılar.
Evet, Hindistan'dan mı geldiler? Nereden geldiler?
Saçma saçma hareketler. O oradan taş, şuradan taşları atıyor oralara, tekmeliyor, bilmem ne yapıyor.
Geldiler birisi taşları denize atıyorlar.
Bağırıyor, çağırıyor.
Geldiler şey açtılar, içlerine su döktüler. Ay.
Şişeleri onların içine atmışlar.
Ha şimdi şeyin içine atmışlar.
Allah'ın pisleri be.
Bebiş internet.
Biz biraz oturalım burada. Güzel manzaraya karşı birazcık cips yiyelim. Meğer şu ara Instagram yüklemesi yapsın.
Ben de.
Kapattım.